Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola. Çalkala çalkala.
Senin için yaptığım onca şeyden sonra hiç mi görmedin?
Bu gece aşığım aşık çal bu gece, hak etti canım yine bu gece ama meyhaneci sarhoşum bu gece. Aşığım aşık çal bu gece, hak etti canıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece, içiyorum her gece, her gece başka bir eğlence. İçiyorum gönlüm nasıl adı çile mi sence? Çilesi babam sanki işkence. İçiyoruz yine bu gece, içiyorum her gece, her gece başka bir eğlence. İçiyorum gönlümce, hayat güzel sevince.
O zaman hallolur her şey, her şey hallolur tamam. Her şey hallolur tamam.
Tutamadım ellerin yağmuru olsun.
I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Jiggle it down to the floor. No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business. Down to the floor.
Taştan olsun ama benimle olsun. Çile çeker aşkın mapusunda, bir kaçışı yok ki bunun. Koşmayı seviyor aşkın yollarına.
Senin için yaptığım onca şeyden mi görmedin beni? Hiç mi sormadın ona buna? Umurunda mıyım? Bari bir haber yolla. Ağırdan alalım istiyorsun, bence okey uyar bana. Al seninim al yanına, sımsıcak kollarına, görsün sonra. Follow me, follow me, aşk benle burada. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim.
İki yatak bir çatı bir evin kalpler atıyorlar ama hala peşlerinde benim ailem, ama sorsan keyfim hala. Kırılıyor tabii kalpler atıyorlar ama hala. Eş doğuyor tabii sebebi var. Gülmek de dahil, ölmek de dahil, bu hayatta yaşamak kadar.
Kazanına fırlat, her şeyi bir bir yak. Asabi hallere gerek yok ah.
Kanar er, merhem yoktur cümle alemde. Soran olsa akar gözlerimden, nereye gideyim, nasıl edeyim?
Soran ol.
Like, ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got now. Come and make it worth my while. It's all on you. It's all on you. It's all on you. So what you wanna do?
Kader ağlarını kırdı yine kollarımı al. Bir canım var al senin olsun.
Gitmem küsüm gözyaşlarıyla. Daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni la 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 la, hep de böyleydim.
Bir çatı bir evin katı derli toplu bir oda. Bir anne bir baba kahvaltı merhaba uyandım galiba. Resmi buldular çözümü kapatsam gözümü mutlu aile resmi. Düşlerimde benim ailem ama sorsan keyfim hala. Kırılıyor tabii kalpler atıyorlar ama
Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün yükselttin bak nabzımı. Çalkala çalkala.